Efendim herkese yeniden merhabalar. Sizlere Türkiye'nin kalbinden, Ankara'dan seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda genç işletme sahibimiz Ayhan Bey var. Programımıza hoş geldiniz Ayhan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Öncelikle sizleri biraz tanımak istiyoruz aslında. Ayhan Bey kimdir?
Ee, ismim Ayhan Ünal. Ee, otuz iki yaşındayım. Ee, ailecek e, işletmeciyiz.
Hı hı.
Yıllardır bu sektördeyiz. Babam kendisi aşçı.
Çok güzel.
Ee, yakınlarda bir de aile restorantımız var. Biz burayı ilave olarak, e, ek olarak açtık.
Hı hı. İkinci şubemiz diyebiliriz aslında.
Evet, ikinci şubemiz diyebiliriz. Aynı zamanda işletme mezunuyum.
Hı hı.
Yani hem mektepli hem alaylıyım.
Çok güzel.
O şekilde böyle bir iş yer açmaya karar verdik.
Peki biraz işletmemizden bahsetmek istiyoruz ama kaç kısımdan oluşuyor? Ee, aynı anda kaç kişiye hizmet verebiliyoruz burada?
Ee, iki katlı işletme, oyun salonumuz var. Ee, çocuk oyun alanı var.
Hı hı.
Ee, veranda alanımız var. Lounge kısmımız var. Ee, yaklaşık yüz elli kişi oturma kapasiteli. Aynı anda yüz elli kişi ağırlayabiliyoruz. Hafta sonları e, yoğun şekilde kahvaltı programımız var. Aileler e, iştirak ediyorlar.
Aynı zamanda aileler için de uygun bir mekan diyebiliriz aslında.
Kesinlikle e, açılır kapanır tenteli sistemlerimiz var. Havalandırmalarımız o şekilde çok iyidir.
Hı hı, çok güzel.
O şekilde yani.
Hı hı. Peki biraz aslında masamızdan bahsetmek istiyorum. Burnuma da buram buram kokuyorlar ama neler var şu an soframızda?
Şu an e, dana antrikotumuz var. Şöyle Kayserili pizza var.
Hı hı.
Barbekü burgerimiz var. Karamelize keçi peynirli salatamız var.
Aynı zamanda içeceklerde de oldukça iddialı olduğunuzu görüyorum.
İçeceklerimizde de evet çok iddialıyız. Zaten şu an hepsini burada sunamadık.
Tabii ki.
Çok farklı şeyler var.
Hı hı.
E, böyle yeşil adlı bir içeceğimiz var.
Ee, kısaca bahsetmek gerekirse farklı olarak neler sunuyoruz burada?
E, kahvaltımız var öncelikle.
Hı hı.
E, atıştırmalıklar var. Salatalar, hamburgerler, pizzalar, et yemeklerimiz, e, tavuk yemeklerimiz, burgerler, e, wraplar var.
Çok güzel.
E, mutfakta çok iddialıyız.
Evet.
Çünkü işletmeci bir aileden geliyorum ve babam kendisi aşçı. O yüzden çalışma arkadaşlarımız, e, mutfak personelimiz ve salon personelimiz e, çok iddialı.
Son olarak toparlamak gerekirse neler söyleyelim buradan izleyenlerimize?
E, bizleri tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. E, henüz gelmemiş müşterilerimizi de bekleriz. Eminim mahcup kalmayacaklar. Lezzet konusunda, fiyat konusunda her bütçeye hitap ediyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
İyi bir aile işletmesiyiz. Herkesi bekleriz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Efendim sizler de Ayhan Bey'i duydunuz. Ağzınıza layık lezzetlerle buluşmak istiyorsanız Ayhan Beyleri tercih edebilirsiniz diyelim ve bir sonraki durağımıza geçelim.